Ya hocam, Gürkan Demir bize Cuma öfkesinden bir video iletti. Hemen hazırsa verelim ekrana, bir Gürkan'ı dinleyelim.
İran halkı ülkenin dört bir yanında cuma namazları için bir araya geldi. O adreslerden birisi de başkent Tahran. Tahran Üniversitesi'nde kılınan cuma namazı sonrası İran halkı devrim meydanına doğru yürüyüşe geçtiler. Çeşitli sloganlar atılıyor. Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika sloganları atılıyor. Ayetullah Hamenei'nin yanında olduğunu vurguluyor İran halkı. İran'ın Gazze olmayacağını da bir yandan vurgulayan sloganlar atıyorlar. İran halkı zaman zaman bombalanan veya hedef alınan başkent Tahran'da kararlı bir şekilde yürüyüşüne devam ediyor. Cuma namazı için bir araya geldiler ve bu kapsamda da yürüyüşlerini sürdürüyor İran halkı. Bu yürüyüş kapsamında Amerika'ya karşı, İsrail'e karşı sloganlar atılıyor İran halkı tarafından. Tahran Üniversitesi'nde önce namaz kılındı. Namazın ardından yürüyüşe geçti İran halkı. Arkamızdan adeta bir insan seli geliyor. Bir yol tamamen kapanmış durumda. Üç koldan devrim meydanına doğru yürüyor İran halkı. İran'ın başkenti Tahran burası. Zaman zaman İsrail'in hedef almaya çalıştığı bir şehir ve bu şehirde İranlılar sokaklara bir kez daha dökülmüş durumda. Başkent Tahran'da İsrail'e karşı, Amerika'ya karşı yürüyüşlerini devam ediyorlar. Başkent Tahran'da adeta bir insan selinden söz etmek mümkün.
Gürkan Demir'e teşekkür ediyoruz. Gürkan bize bölgedeki gelişmeleri